Sevgili aslan burçları ve yükselen aslanlar, bu hafta burcunuz için derinlemesine bir geçiş dönemi gibi algılayabilirsiniz. Salı günü Merkür'ün burcunuza geçmesiyle yaklaşan aslan sezonunun aslında ilk kıvılcımlarını hissedeceksiniz. Bu enerji Venüs'ün on ikisinde ve yirmi ikisinde de Güneş'in size katılmasıyla daha da güçlenecek. Ancak bu hafta henüz geçiş aşamasında olduğunuzu unutmamalısınız. Yengeç burcunda on ikinci evinizde çok yoğun bir enerji bulunuyor ve bu da size düşünme ve yansıtma süreçlerini daha da ön plana çıkarıyor. Cuma günü gerçekleşecek yeni ay ise bu enerjinin artık doruk noktası olacak. Bu hafta aklınızın bir köşesine duran meselelerle yüzleşmeye artık başlayabilirsiniz. Merkür'ün burcunuza geçişi bu meseleleri daha bir gün yüzüne çıkaracak ve bu sayede artık çok güzel şeyler kazanmaya başlayacaksınız. Ancak bazı boşlukları doldurmanız veya durumun belirli bölümleri üzerinde derinlemesine düşünmeniz gerekebilir. Özellikle ilişkiler konusunda Venüs'ün on ikinci evde olması bazı şeylerin artık sona erdiği bir dönem olabilir sizin için. Aynı zamanda böyle geçmişten gelen insanları, bazı nostaljik şeyleri düşünerek bu yolları da hissetmeniz buna da yol açabilir. Bu duygu yoğunluğu zorlayıcı olmak zorunda değil aslında. Aksine size değerli içgörülerde bunlar kazandırabilir. Finansal konularda bu hafta önemli bir rol var. Venüs Satürn'le sağlam bir bağlantı kuracak ve finansal olarak sahne arkasında özellikle yürüttüğünüz işleri destekleyecektir. Aynı zamanda Venüs'ün ve Mars'ın çok güçlü bir etkileşimi var ki bu da onuncu evinizde Boğa burcunun enerjisiyle dünyaya olan bağlantınızı ve sahne arkasında aslında olup bitenleri biraz daha açığa çıkartabilir. Bu hafta boyunca diyeceğim yapacağınız araştırmalar, dikkatli olmanız ve Cuma günkü yeni ay ile doruk noktasına ulaşacak demek istiyorum. Ancak düğüm ekseniyle oluşan T kare fikirlerle ilgili hayatınızda bazı zorluklar yaratabilir. Eğer biri size daha hassas konular üzerinde birazcık daha düşünmenizi veya konuşmanızı önerirse bunu lütfen hemen reddetmeyin. Ayrıca bu kişilerin niyetinin kötü olduğunu düşünmekten de kaçının ve adımlarınızı daha empati kurarak, daha karşı tarafın ne demek istediğini anlayarak hareket etmeye çalışın. on ikinci ev enerjisi ve yeni aylar kolay değildir aslında. Fakat bu hafta ortaya çıkacak enerjiler sizi oldukça hassas bir duruma hale getirebilir. Bu durumu kabullenmek ve duygularınızı artık bunları işlemeye çalışmak bu hafta çok önemli olacak. Anda kalarak ve hissettiğiniz duyguları da özellikle kabul ederek Merkür'ün getirdiği yeni fikirlere lütfen açık olun. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum sevgili aslanlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.